Güler yüz, tatlı söz. Ferîdüddin Attâr kuddise sırruhû diyor ki, kardeş, güneş bile gülerek doğar. Sen neden gülmüyor, gülümsemiyorsun? Ekşi yüzlü kimselerden yüz çevirir herkes. Görmezlikten gelirler onları. Güler yüzlülerden memnun olur Allahu Teala. Kardeş, annen ne kadar tatlı konuşur seninle. Sen neden tatlı konuşmuyorsun? Acı sözlü kimselerden bucak bucak kaçar herkes. Kimse sevmez onları. Tatlı sözlü kişilerden memnun olur Allahu Teala. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.